Rasim!
Efendim abicim.
Sana sürprizim var.
Ee, ne?
Ben sana bunları aldım.
Oy.
Kırmızı olanı al bakalım. Açayım mı senin için?
Ha.
Açıyorum. Açtım hadi. Bunu sen çıkartabilir misin, ben açayım mı?
Stop it.
Gel. Kameraya gösterelim.
Aa!
Ben de açayım kendim. Bunu açacaksın. Bunu bunu oyuncak burada. Ben de açayım hızlıca. Ya ben Ariel'in çıkmasını istiyorum arkadaşlar.
Aa!
<laughs> Açayım mı acık?
Aa! Aç. Adamım benim be.
Açtım. Aa, <laughs> hangisi çıktı? Arkadaşlar Rasim'e bundan çıktı. Şurada parmağım şundan.
Bakın.
Evet, onu ben şimdi yapacağım.
Bundan çıktı.
Kendiminkini bir açayım.
Ama bunun altı yok.
Var bebeğim bunun içinde.
Böyle.
Açtım arkadaşlar.
Ben, ben de kendiminkini açayım.
Rasim gerçekten sen nasıl açtın bunu? Ee, tamam. Açılıyormuş. Ben bunu açıyorum. Bu ne ya?
Bakayım ne çıktı.
Arkadaşlar yıldızlı bir şey çıktı ama güzel bence.
<laughs>
Rasim'e karakter çıktı.
Ah, nerede?
Bundan çıktı.
<laughs> Unuttum.
Ama kız çıktı <laughs> Rasim'e.
Bir şey olmaz.
Kız kötü karakter çıktı.
Ben kötü müyüm ya? Kötü iş mi yapıyorum ben ya?
Hayır, sen çok iyi bir insansın. Hı, açtım.
Bu da yoğurtumuz.
Evet, yoğurtumuzu kahvaltıdan sonra yiyeceğiz. Daha kahvaltı yapmadık benim karnım olduğu için. Rasim de karnesi olduğu için değil mi Rasim?
Benim tanem yok ki.
Aldım ben senin karneni.
Nerede?
Gösteririm videodan sonra.
Bu mu?
Hayır. Şimdi Rasim, sana böyle değişik bir şey çıktı.
Hı.
E, tak hadi. Şimdi kendiminkini de yapacağım. Bir saniye arkadaşlar, hemen yapıp geliyorum. Yaptım. Bu benim. Bu da Rasim'e çıktı. Rasim'e şuradan hangisi çıktığını göstereyim.
Ben yoğurtumu yemedim.
Bundan çıktı. Yoğurdumuzu kahvaltıdan sonra yiyeceğiz.
Aa, burada Superman var mıyım ya?
Bana bundan çıktı. Spiderman de varmış. Bana bu, Rasim'e de bu çıktı arkadaşlar. Bir dahaki açılış videosunda görüşürüz.
Allah.
Arkadaşlar e, Rasim'e Spiderman çıkmadığı için çok üzüldü. Ben Rasim'e Spiderman yaptım. Oo! Spiderman.